Herkese merhabalar. Bugün on dokuz Mayıs Salı. Dün gümüş analiz yapamamıştık arkadaşlar. Bugün tatil olması sebebiyle fırsat bulup gümüş analizi de yapmaya karar verdik. Öncelikle on dokuz Mayıs Gençlik Bayramınızı ve Kadir Gecenizin mübarek olmasını diliyorum. Şimdi arkadaşlar e, gümüşü öncelikle dolar bazında bakmak istiyorum. Günlük bazda baktığımda göstergelerin tepede olduğunu, e, bizim için kritik seviyenin on altı nokta beş seviyesinin olduğunu görmekteyim. on altı nokta beş seviyesine geri çekilme olması e, mümkün. Eğer oranın altında bir kapanış olursa sert düşüşler sertleşecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir günlük beş, beş günlük beş saatliğe de baktığımızda, özür diliyorum arkadaşlar. E, orada da e, on yedi nokta sıfır sekiz seviyesinin kritik olduğunu, onun altında kapanışların e, düşüşleri devam ettireceğini, R S I'nin yetmiş bandında olduğunu, yetmiş bandının aşağı kırılmasıyla beraber düşüşlerin sertleşebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi Türk lirası cinsine geçelim arkadaşlar gümüş tarafında. Evet, bizim hatırlarsanız arkadaşlar e, al seviyemiz bizim üç nokta elli seviyesinden gerçekleşmişti e, günlük bazda. E, hangi günde arkadaşlar o? E, şöyle baktığımda evet, burada on dört Mayıs tarihinde sizlerle paylaştığım bir analiz videosu vardı. Oradan al sinyali gelmişti ve e, üç doksanlara kadar çok ciddi bir yükseliş oldu. Şöyle hesapladığımızda üç doksan bölü üç nokta beş yüzde on birlik bir e, kazanç oldu. Onu da ben size göstereyim arkadaşlar. Şurada e, on beş Mayıs tarihinde yaptığım analizde gümüş üç buçuktan al sinyali ver demiştik diye e, on beş Mayıs'ta yazmışım. Hatta ben bunu e, on dört Mayıs'ta aslında sinyali vermişim. üç buçuğun üzerine çıktı diye. Şimdi tarihlere tekrar bakalım arkadaşlar. on dört Mayıs'ta e, sizlere bildirmişim ben üç buçuktan al sinyalin geldiğini ve üç nokta dokuza yüzde on bir on ikilik bir e, kar getirmiş. Şu an için bir dönüş var. E, R S I aşağı doğru gelmekte, yetmiş kritik bandında e, kısa vadeli uzun vadeli e, şeyler, göstergeler, sto R S I'ler dönmemiş. Ancak bir e, aşağı kırılma var. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Eğer kar almak isteyen arkadaşlar varsa üç doksandan zaten almışlardır diye düşünüyorum. Eğer bu hareketin iyice aşağı düşmesini ben bekleyeceğim, e, kendimi daha garanti e, yerlerden e, tekrar yükseliş olursa diye korumak istiyorum derseniz şöyle bir durum var arkadaşlar. üç altmış beş seviyesi e, düşüşlerde kritik. üç altmış beş seviyesinin altına gelirse düşüşler sertleşir. Bir ihtimal üç altmış beşten sekip tekrar yukarı gidebilir diye size söyleyebilirim. Ancak göstergenin tepesinin tepede olması sebebiyle e, şahsen bir e, ben risk almazdım. Eğer üç buçuktan alsaydım üç doksandan e, o görseydim dönüşü satardım diye düşünüyorum. Bir de beş saatliğe bakalım arkadaşlar. beş saatlikte zaten sat sinyali üç yetmiş sekizden gelmiş benim sistemim tarafından.
E, şu an için üç altmış sekizlere doğru bir hareket var. Oraları test edecektir diye düşünüyorum. Göstergelere baktığımızda yetmiş seviyesi kırılmış. Kısa vadeli ve uzun vadeli S O R S I aşağı gelmekte. Herhangi bir dönüş yok. Dolayısıyla beş saatliğe baktığımızda üç yetmiş sekizden başlayan düşüş devam ediyor. E, günlükte ise üç altmış beşlerin test edebileceğini düşünüyorum ben. üç altmış beş seviyesi pivot nokta olabilir bizim için. Onun altında kapanışlar düşüş hızlandırır. Onun üstünde kalırsak tekrardan yükselişin e, ikinci dalgası gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.